Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler, size ve her yerdeki tüm izleyicilere günlük kutsal kitap çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bugün sizlerle birlikte Ester kitabını okuyup çalışacağız. Çalışmamızda dördüncü bölüme ulaştık. Yedinci ayetten başlayarak ayetlere devam edeceğiz. Bu kitap, tutsaklık ülkesinde kalan ve Yahuda ülkesine geri dönmeyen Yahudilerden söz etmesine rağmen, Tanrı'nın gözü bu insanları gözlemledi ve ilahi takdir kötülerin entrikalarıyla bile onları izledi ve korudu. Güç ve yetki sahibi olan Tanrı'nın gözü. Bölümümüzün başında ve çalışmamıza başlamadan önce stüdyodaki konuklarıma izninizle hoş geldiniz demek istiyorum. Fayez Fuat kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efrayim Fakri kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli misafirlerim sizler de hoş geldiniz. Fayez kardeş, dördüncü bölümü baştan yedinci ayete ulaşana kadar okuyacağım ve sonra size bir soruyla döneceğim. Mordekay olup bitenleri öğrenince giysilerini yırttı, çula sarınıp başından aşağı kül döktü, yüksek sesle ve acıyla feryat ederek kent merkezine geldi. Varıp sarayın kapısında durdu. Çünkü çula sarınmış hiç kimse bu kapıdan içeri giremezdi. Kralın buyruğunun ve fermanın ulaştığı her ilde Yahudiler büyük yas tuttular. Ağlayıp feryat ettiler, oruç tuttular. Birçoğu da çula sarınıp kül içinde yattı. Hizmetçileriyle harem ağaları gelip Mordekay'ın durumunu anlatınca kraliçe Ester çok sarsıldı. Çulunu çıkartıp giyinmesi için Mordekay'a giysiler gönderdi. Ama Mordekay bunları kabul etmedi. Bunun üzerine Ester kralın kendi hizmetine atadığı harem ağalarından biri olan Hatak'ı çağırttı. Mordekay'dan ne olup bittiğini ve nedenini öğrenmesini buyurdu. Hatak saray kapısının açıldığı kent meydanına Mordekay'ın yanına gitti. Mordekay başına gelen her şeyi ona anlattı.
Yahudilerin yok edilmesi için Haman'ın saray hazinesine vaat ettiği paranın miktarını bile tam tamına ona bildirdi. Şimdi sormak istiyorum. Mordekay'ın tepkisini, ne yaptığını, Yahudilerin buradaki tepkisini, ne yaptıklarını zaten biliyorduk. Ester'in tepkisini sizden öğrenmek istiyorum ve Ester'in tepkisi hakkında yorum yapın.
Böylece kraliçe derin bir üzüntüye kapıldı. Bu karar ya da Yahudi halkını yok etme kararı hakkında henüz hiçbir şey bilmiyordu. Kendisini yetiştiren ve babası gibi olan kuzeninin bir derdi olduğunu, elbisesini yırtıp çul kuşandığını, sarayın önündeki şehir meydanında ağladığını öğrenince çok üzüldü. O babası gibi olan kuzeni. İçinde çok hassas duygular görüyorum. Onu yetiştiren adama borçlu olduğunu hissetti. Ona çok sempati duyuyordu. Ama sorunu nasıl çözmek istiyordu? Ona çul yerine giysi göndererek sorunu çözmek istedi. Bütün sorunun yırttıkları yerine onu giydirmek olduğunu düşündü. Hayır, sorun bundan daha büyük ve onun bundan haberi yoktu. Elbette bazen yeni kıyafetler giyerek sorunlarımızı çözmeye çalıştığımızı bu güzel sembolik görüntüde görebiliyoruz.
Sorunu örtüyoruz.
Sorunu ele alıyoruz ancak sorun bundan çok daha derin. Bu bahçede başladı. Adem ve Havva günah işlediğinde ve sorunu çözmek istediklerinde, Rab geldiğinde ondan korktular. Öyleyse Rabbin önünde nasıl örtünüyorlar? Yeni giysiler getirdiler. Onların yaptıklarından mı? Onları ağaç yapraklarından yaptılar ama ağaç yaprakları çalışmıyor. Bahçede sesini duyunca korktum. Çünkü çıplaktım, bu yüzden gizlendim. O halde ağaç yaprakları benim için Tanrı korkusu sorununu ve Rab'le aramdaki bağın kopması sorununu çözmeyecek. Adem ve Havva'nın bu ağaç yaprakları kaplamalarını icat ettiği günden beri, adam kendi problemini çözmek için kendisi için icat etmeye ve başkaları için kıyafetler icat etmeye devam ediyor. Din denilen dinsel olmak için kullanılan giysiler, ritüeller, kanunlar vardır. Bu yüzden Ester, Mordekay'a yeni giysiler alarak aynını yapmak istedi ve sorun çözüldü.
Daha derin.
Ama ona sorunun bundan daha karmaşık olduğunu söyledi. Yeni elbise giymek sorunu çözmeyecek. Bu yüzden elbiseyi giymeyi reddetti. Haberi bilmediği için elbiseleri gönderdiği elçiyle birlikte ona ferman gönderdi. Bu yüzden kararnameyi ona gönderdiğinde sorunun sadece kıyafetlerini değiştirmekten daha derin olduğunu biliyordu.
Tamam, öyleyse bize Tanrı katındaki makamı ortaya çıkarmamızı ve Tanrı katında hiçbir sahte güzellikle, ne dinle, ne bilimle, ne zenginlikle ne de başka bir şeyle güzelleştirmemizi tavsiye ediyorsunuz.
Evet.
Yani durum ortaya çıksın.
Filipililer üçte bize eğer başka biri bunlara güvenebileceğini sanıyorsa ben daha çok güvenebilirim dediği çok lüks kıyafetler olan birini hatırlıyorum ve giydiği ve bu konuda hava attığı kıyafetlerden bahsetmişti.
Pavlus elbette.
Fakat bütün bunların kendisine fayda sağlayamayacağını anlayınca tıpkı Bartimay'ın esvabını fırlatıp attığı gibi onları fırlatıp attı ve İsa'ya hepinize çıplak geliyorum.
Elbisesini çöpe attı.
Beni örtecek hiçbir şey yok ki sen ve senin işin beni örtsün ve senin doğruluğun beni örtsün der gibiydi.
Efraim kardeş, bu hikayenin olayları ve karakterleri de bize geçmiş, bugün ve gelecek hakkında konuşuyor. Yahudilerden bahsediyorum ve onların bir düşmanı var. Sizden İsrail halkı veya eski insanlarla ilgili olan bu olaylardan kıyamete kadar çıkabileceğimiz kehanet çizgisini bilmek istiyorum. Buyurun.
Peygamberlik çizgisiyle ilgili sorunuzla ilgili olarak bunun kutsal yazılarda bir referansı vardır. Elçi Petrus'un ikinci mektubun birinci bölümünde dediği gibi bizde peygamberlik sözü var. Peygamberlik sözü. Peygamberlik sözünün iki gerçekleşmesi vardır. Gerçek bir tarihsel gerçekleşme, olaylar sırasında. Sonra kilisenin alınmasından sonra gerçekleşecek olan peygamberlik bir gerçekleşme. Çünkü peygamberlik çizgisinin kiliseyle hiçbir ilgisi yoktur. Çünkü o cennetsel bir sistemdir. Yani burada sahip olduğumuz hikaye, olaylar tarihte bir kez gerçekleşti. En azından Haman, Ahaşveroş ve Mordekai'yi biliyoruz. Yani Haman birini temsil eden kötü bir adamdır. Kilisenin vecdinden sonra ortaya çıkacak olan belki de bugün tüm kötülüğün, kurnazlığın, hilenin ve entrikanın toplandığı kutsal yazıların sahte peygamber dediği kişi bugün hazırlanıyor. Kral Ahaşveroş'a gelince o kutsal yazıların denizden çıkan canavar dediği kilisenin alınmasından sonraki günlerde fahişe ve kötü olacak yönetici otoriteyi temsil eder. Yani iki canavarı temsil eden iki kişiyiz. Haman tarafından temsil edilen dini bir canavar ve Ahaşveroş tarafından temsil edilen siyasi bir canavar ve topraktan çıkan bir canavar. Peygamberlik diyarı, Filistin diyarı ve Batı ülkelerinden, Avrupa'dan, büyük ihtimalle Roma'dan çıkan başka bir canavar. Bu iki kişi birleşecek ve ilk etapta Tanrı'nın kavmine karşı olacaklardır.
Tanrı'nın halkı, yaşlı insanlar.
Onlar Yahudiler, Yahudiler, Yahudiler.
Evet.
Tanrı vaatlerde bulunmuştur. Çünkü Tanrı'nın armağanları ve çağrısı geri alınamaz. Dolayısıyla Rab tüm çağlar boyunca halkından sorumludur. Artık Mesih'i reddettikleri için onun halkıyla olan ilişkisinin koptuğu doğrudur. Onun yaşlı insanları, onun dünyevi insanları ve kilisesi değil.
Eski halkı, İsrail.
Ancak Tanrı ile olan bu ilişki kilisenin alınmasından sonra yeniden kurulacaktır. O halde Haman'ın temsil ettiği sahte peygamber olan o kötü adam da kendisine tapınılmasını ve boyun eğdirilmesini ve siyasi ya da Roma canavarının gücüyle talep edecek ve şeytan onlarla ittifak kuracaktır. Ama bilmenizi istediğim şey, o zaman şeytana, canavara, adama tapmayı reddedecek sadık olanlar olacak mı? Evet, Mordekay Haman'a boyun eğmeyi reddettiği gibi kötüler de benzer şekilde sadık bir arta kalan olacaktır ve Tanrı'nın her çağda ve her devirde ve her memlekette ve her eyalette ve her şehirde ve her kıtada sadık bakiyesi vardır. Şu andan itibaren ve muafiyetlerin sonuna kadar bu canavar olan adama boyun eğmeyi reddedecek sadık bir grup olacak. Kaderleri ya zulüm ya sıkıntı ya da öldürme olacak. İlerleyen günlerde olacak olan bu ama bir yorumla bitirmek istiyorum ve şunu söylemek istiyorum. Peki bu şerlerin sonu ne olacak? Peki ya bu kötülerin sonu ne olacak? Vahiy kitabının on dokuzuncu bölümüne geri dönersek Rabbin Haman ve Ahşveroş canavar ve sahte peygamber tarafından temsil edilen bu iki kişiyi yakalayıp kükürtle yanan ateş gölüne canlı canlı atacağını göreceğiz. Yargılama yok çünkü onların kötülüğü tüm dünyaya gösterildi.
Onun halkını kurtaracak.
Bu peygamberlik referansıdır.
O halde olayların birbirine çok benzediği açıktır. Çünkü Tanrı kelamında konuşma açıktır, peygamberlik çizgisi açıktır.
Bu da bizi Tanrı'nın sözünün herhangi bir bölümünü incelediğimizde peygamberlik niteliğinde bir çizginin olduğunu bilmemize ve ayrıca Rab İsa'nın kiliseye gelişinin yaklaştığını bilmemize neden olur.
Ve bu konuyu derinlemesine incelemek isteyenler için önceki bölümlerde Daniel'in yetmiş haftasından bahsettik ve web sitemiz kutsal yazılar nokta com'da Daniel'in yetmiş haftası olarak adlandırılan şeyin bir zaman haritası olduğunu söyledik. Ayrıca bu olayların ne zaman gerçekleşeceği ve Mesih gelip dünyaya hükmettiğinde bu zaman çizelgesinin nasıl sona ereceği diğer uluslardan olmayanların zamanlarıyla da ilgilidir. Aradan sonra soruları alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Tekrar sizlerleyiz sevgili izleyiciler ve şimdi misafirlerden soru alacağız.
Acıya tepkimiz hakkında bir sorun var. Yani Mordekai'yi burada çul giymiş ve şehrin ortasında durmuş ve ağlamış olarak gördük. Ama başka hikayelerde örneğin Şunamlı kadın zor bir durumdan geçtiğinde iyi oldu dedi. Ayrıca Eyüp, Tanrı'dan gelen iyiliği kabul edelim de kötülüğü kabul etmeyelim mi diye sordu ve acıyı sakince kabul etti. Ne zaman Tanrı'dan bir şey istemeye hakkım olmalı?
Doktor Fayez, ne zaman kabul etmeliyim?
Yani
Sahnenin kendisi için ne zaman dua etmeliyim?
herhangi bir Hristiyan inananın içinde bazı şeyler çelişkili görünüyor. Hristiyan inancı çelişkileri bir araya getirir. Zayıflık güçle, keder sevinçle. Nasıl olur? Kendini ifade eden, kendini küçük hisseden, problemle yüzleşmeyen bu kırılgan ve zayıf insan varlığı acı ve korku duyma hakkına sahiptir ve kutsal kitabın zayıflıklar dediği şey budur. Bizimle empati kurun. Zayıflıklar günah değildir. Günahlar değil, zaaflar düzenli duyguları, üzüntüleri hisseden insan varlığıdır. Ama aynı zamanda imanın özü ve yeni tabiat inananın ıstırabını yaşarken canlanır ve onu cesaretlendirir. Rab ona İshak'ı sevdiğin biricik oğlunu al, Moriya bölgesine git dedi. Orada sana göstereceğim bir dağda oğlunu yakmalık sunu olarak sun dediğinde, İbrahim'in umursamadığını mı düşünüyorsunuz? Umursamadı mı? Buna üzülmüyor mu? Yoksa herhangi bir üzüntü duygusu yaşamıyor mu? Hayır. İmanla İbrahim sınandığında İshak'ı sundu. Ancak imanı onu sunağa koymaya ve korkmamaya teşvik etti.
Test edildi.
Nasıl olur? Bu duygular çelişkili mi? Durum bu. Ve Elçi Pavlus kederli fakat her zaman sevinçli dediğinde ne kadar hüzünlü ve sevinçli. Olağan koşullar için üzgün ama seviniyorum çünkü Rabbin sonunda sözünü söyleyip beni bundan kurtaracağını hissediyorum. Bu nedenle Hristiyan inancı çelişkileri bir araya getirdiği için garip görünüyor. Zayıflığımı hissediyorum, bu çok şiddetli ama kendimi Rab'be atıyorum. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. İçimde çalışan güce göre tüm koşullara tepki verebilirim ve kutsal ruh ve Mesih'in üzerime akıttığı güce göre zayıflığıma rağmen tüm sorunlarla yüzleşebilirim. İşte bunlar inananın içindeki çelişkilerdir Ayat kardeş.
Tamam, tamam. Ve Rabbin sınav zamanlarında ve zor durumlarda bizimle uğraşan başkâhin olarak rolünü göz ardı etmiyoruz. Ve onun nasıl yorgun olanı tek kelimeyle desteklediğini, güçlendirdiğini ve kurtardığını kaydeder. Ve kutsal ruhun başkâhin olarak Mesih aracılığıyla içimizde yapabileceği her şey. Buyurun.
Tanrı'nın elçi Pavlus'a dikeni izin verdiğinde, dikeni onun için izin verdiğinde olduğu gibi başlangıçta Tanrı'nın düşüncelerini anlayamayabileceğimi söylüyorum. Bundan kurtulmak için Rab'be üç kez yalvardım. Yani insanca konuşursak dikensiz olduğumda daha fazla hizmet edebilirdim. Rabbin düşüncesi ona güç ve lütuf vermekti ve Elçi Pavlus dersi anladı. Ama o bana lütfum sana yeter. Çünkü gücüm güçsüzlükle tamamlanır dedi. Sonra şikayet etmedi. Daha çok memnuniyetle dedi.
Evet.
İşte Mesih'in gücü içimde bulunsun diye güçsüzlüklerimle sevinerek daha çok övüneceğim. Çünkü ne zaman güçsüzsem o zaman güçlüyüm.
Pekala. Doktor Fayez, önceki bir bölümde bize inananın bir süpermen olmadığını, sınama sırasında zayıflığa, kırılmaya ve ağlamaya maruz kaldığını, ancak İsa'nın başkâhin olarak hükümleri ve Rabbin yardımı olacağını söyledi.
Oğlu ölen Şunemli kadın mesela, yüreği oğlu için yanıyor ama içi huzur doluydu. O zaman Tanrı'nın her kavrayışı aşan esenliği Mesih İsa aracılığıyla yüreklerini ve düşüncelerini koruyacaktır. Size dokuzuncu ayetle ilgili bir sorum var. Hatak geri dönüp Mordekay'ın söylediklerini Ester'e bildirdi. Ester Mordekay'a şu haberi götürmesini buyurdu. Kralın bütün adamları ve illerinde yaşayan halk biliyor ki çağrılmadan sarayın iç avlusuna girip kralın yanına yaklaşan her erkek ya da kadın için tek bir ceza vardır. Kral altın asasını uzatıp canlarını bağışlamadıkça bu kişiler ölüme çarptırılır. Bu yasa hakkında sizden yorumunuzu istiyorum. Kral altın asasını uzatıp canlarını bağışlamadıkça bu kişiler ölüme çarptırılır ifadesi.
Bu yasanın fikri Medyan ve İran krallarının suikastlardan korunmaları için çıkarmış olmalarıydı. Kralın karısının bile kendisi için belirlenmiş saatler dışında kralın yanına girmesine izin verilmiyordu. Ve eğer başka zamanlarda kralın yanına girerse ve kral altın asasını ona uzatmazsa dışarıda duran cellat gireni öldüreceği için kraliçe tehlikede olacaktı. Bu yüzden Ester kralın yanına girmek için belirlenmiş zamanın bu olmadığını söyledi. Bu yüzden hayatını tehlikeye ve ölüme maruz bıraktı. Ama bu ciddi bir meseleydi. Sadece onun davası değildi ama bütün insanların durumu bu. Ve ya eğer ölürsem ve ya eğer ölürsem ben mahvolurum.
O zaman bizi bilgilendirir misiniz? Eğer bu kral bütün gücüyle insanların kendi yanına girmesine engel olduysa ve girmenin şartı altın asayı kendisine tutmasıysa bize Tanrı'ya yaklaşmaktan ve cennete girmekten bahsedin. Lütuf tahtı ne zaman izin verilir ve içeri girmemiz için bize verilen altın asa nedir?
Artık önümüzde altın bir asa, yani girmenin ve girmediğimiz zamanın olmadığı, bizim için her zaman tutulan altın asa için Tanrı'ya şükrediyoruz. Böylece Rab İsa Mesih bizim için bir haberci olarak en kutsal yere girdi ve İbraniler on on dokuzdaki gibi kapıyı açtı. Bu nedenle ey kardeşler, İsa'nın kanı sayesinde perdede, yani kendi bedeninde bize açtığı yeni ve diri yoldan kutsal yere girmeye cesaretimiz vardır.
Kan yoluyla.
İbraniler dörtte şöyle diyor, onun için Tanrı'nın lütuf tahtına cesaretle yaklaşalım. Öyle ki yardım gereksindiğimizde merhamet görelim ve lütuf bulalım. Şu anda Tanrı'ya yaklaşmak, onun huzuruna çıkmak koşulsuzdur. Ve kapı her zaman ve her an açıktır. Bu Ester'in zamanında farklıydı.
Ester'in üç gün sonra krala gitmesi dikkatimizi çeker. Böylece Mordekay'a bütün halka onun adına üç gün oruç tutmalarını emretmesini ve üçüncü gün kralın yanına gideceğini söyledi. Kendi gününde gitmeyeceğini ve kuralı bildiği için her an ölebileceğini biliyordu. Yani üç gün ölü gibiydi. Üçüncü gün kralın yanına girdiğinde ve kral ona altın asasını uzattığında bu bana İbrahim ve İshak'ı hatırlattı. Üçüncü gün İshak sanki üç yaşında ölmüş gibiydi. Gün ve üçüncü gün İshak'ı ölümden diriltilmiş gibi canlı aldı. Aynı hikaye Burada Ester sanki ölmüştü ya da üç gün boyunca ölüm cezasına çarptırıldı ve üçüncü gün altın asa uzatıldı. Kutsal kitapta yaratılıştan vahiye kadar üçüncü gün veya üç gün ve üç gece hakkında her okuduğumuzda kesinlikle ondan sonra Mesih'in dirilişi hakkında parlayan harika bir sembolik görüntü bulacağız. Mesih'in dirilişinden sonra diriltilmiş ve yüceltilmiş olan Mesih'in dirilişine inandığımız için Mesih bize Mesih'le birlikte öldüysek onunla birlikte yaşayacağımıza da inanıyoruz diyor. Ayrıca göksel yerlerde birlikte oturuyoruz. Dolayısıyla Rabbimizin huzuruna girmek için izne ihtiyacım yok. Çünkü Mesih'in dirilişi beni zaten içeri soktu. Bu yüzden izne veya kapıyı çalmaya ihtiyacım yok.
Beni Rabbimizin huzuruna çıkardı.
Bizim önceden randevu almak ya da öyle bir şeye ihtiyacımız yok.
Ya da belli bir randevu saatine.
Her an gelebilirim çünkü zaten Tanrı'nın huzurundayım ben.
Tamam, tamam. Bu konuşma üzerine bir sorun var. Ester onun adına tüm insanlardan oruç isteyince kendisi de onun için dua istemedi. Oruç istedi ama dilemedi. Dua istemedi. Buyurun.
İlişki, ilişki koptu. Bu yüzden gereken tek şey teslimiyet ve tövbe duygusu. Ve orucun temsil ettiği şeylerden biri de teslimiyet ve değersizlik duygusu ve yararsızlıktır. Ancak Tanrı ile temasa geçme cesareti yoktu. Dua bir ilişki demektir. İnsanların Tanrı ile ilişkisi ilahi irade dışında oldukları için kopmuştur ve ilahi irade dışında oldukları için Tanrı'ya yalvarmaya cesaretleri olmamıştır.
Tamam, tamam. Bir ara verip konuklardan soru almak için döneceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek üzere. Evet, misafirlerimizden soru almak üzere tekrar birlikteyiz.
Mordekai'nin Ester'den Yahudiler adına lütuf dilemek için Kral Ahaşveroş'a gitmesini istediğinde burada bir sorun var. İnsanların oruç tutması ve konuyu Tanrı'ya teslim etmesi ve Tanrı'nın onları kurtarabileceği gibi konuyu devralmasına izin vermesi ona yetmediği için Mordekay doğru ruhsal konumda değildi. Peki neden Ester'den müdahale etmesini istedi?
Mordekai'nin Ester'in araya girmesini istemesi Tanrı'ya bağımlı olmadığı anlamına mı geliyor? Ağlamak ve oruç tutmak ona yetmedi mi?
Eldeki imkanları kullanmak imanla çelişmez. Bir kimse hasta olduğunda Rab'be şifa vermesi için dua edebiliriz ancak yine de ilacı alır.
Doğru.
Elçi Pavlus hapse girdiğinde ilk başta sessiz kaldığında Roma uyruklu olduğunu göstermek yerine içeri girip Filippi'deki gardiyanla tanışır, dua ederdi ve Rab onu dışarı çıkarmak için bir melek gönderdi. Ancak onun için mevcut bir lisansı kullanma şansı olduğu için. Böylece ertesi gün Pavlus onlara Romalı olduğunu söyledi. Bu yüzden onlara Romalı olduğunu söyler söylemez onu hapisten çıkardılar ve utandılar. Ondan özür dilediler.
Tamam.
Ayrıca başka bir şey var.
Buyurun.
Bu aynı zamanda bize yöneticilere adaletsiz olsalar bile boyun eğmemiz gerektiğini öğretir. Ancak onlar için dua etmeliyiz ve Tanrı onları kullanabilir veya bir zamanlar Elişa ve Şunemli kadında olduğu gibi herhangi bir aracı kullanabilir. Senin adına kralla konuşmamı ister misin?
Tamam.
Tanrı'nın kullandığında hiçbir sorun yoktur.
Tanrı'nın bana bahşettiği haklarımı almam için yasal bir yol varsa o yolu seçerim.
Ve onu kullanıyor.
Ve eğer karar vericiler bana karşı adil olmayı reddederse adaletle hükmeden ona bağlanmak zorundayım.
Evet.
Ama Tanrı bana haklarımı almam için yasal yollar sağladığı için.
Bunda bir problem yok.
İşte bu Rab'den gelen hükümler, ilahi işlemler ve ilahi takdir.
Kralın yüreği su ırmakları gibi Rabbin elindedir.
Tamam.
Onu dilediği yere çevirir.
Doğru. Başka bir yorum var mı?
Hristiyanlıkta orucun önemini ve belirli şartları olup olmadığını öğrenmek istiyorum.
Evet, burada çok defa oruçtan bahsedilmekte. Tanrı'nın sözüne göre oruç nedir?
Oruç, Tanrı'ya güvenme duygusuyla birlikte değersiz ve aşırı zayıf hissetmekle ilgilidir.
Doğru. Ayın belirli günleri veya belirli bir zamanı var mı?
Aşırı ihtiyaç. Nihai ihtiyaç duygumla ilgili ve Tanrı'nın bu soruna müdahalesine olan korkunç ihtiyacımla ilgili. O halde bir mahsur ve büyük bir ihtiyaç yoksa neden oruç tutayım? Oruç her zaman dua etmekle ve bu şeye odaklanmakla ilgilidir.
Bunun şartıysa sanki ben o yemeğe layık değilim diyormuş gibi yemekten tamamen kaçınmak ve Tanrı'ya teslim olmaya adanmaktır.
Yemekten kaçınmak. Evet. Evet. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Evet, özetlemek gerekirse oruç kutsal kitapta bahsedilmeyen ancak dayanabildiğim kadar bir süre yemekten tamamen uzak durmaktır. Çünkü orucun amacı bir süre adanmaktır ve orucun yanında dualar da vardır.
Doğru.
Bu yüzden hafta sonları oruç tutup vakit geçirmemeli ve oruçlu olduğumu iddia etmemeliyim. Üçüncüsü, orucun bir maksadı ve amacı olmalıdır. Neden oruçluyum? Yani kişinin dayanıklılığına göre belirli bir süre yeme ve içmeden tamamen uzak durması ve oruca dua da eşlik etmelidir ve orucun bir amacı olmalıdır.
Doğru. Teşekkür ederim. Bugünkü bölümden ne öğrendik acaba?
Tanrı'nın gelip onunla konuşmak için belirli duygular hissetmemizi veya belirli bir biçimde olmamızı istemediğinin fikrini seviyorum. Demek istediğim, burada çul keder giysileri giyen kimsenin kralın sarayına yaklaşmasına izin verilmezdi. Ama Rab içinde bulunduğumuz her durumda duygularımızla ona gitmemizi istiyor.
Doğru.
Ayrıca insanın Tanrı ile konuştuğu belli bir zamanın olmamasını da çok seviyorum. Yani Tanrı ile istediğim zaman konuşabiliyorum. Fakat Rabbi İsa bizim için çarmıhta öldüğünden onunla her an konuşabilmemiz için bizim için kapıyı açtı.
Günlük yaşam ilişkisidir. Dua etmek inananın doğal nefesidir. Belli bir vakti yoktur. Tamam. Başka?
Ee, bu kısımda hoşuma giden bir yorum duydum ve şimdi Mordekai'nin Ester'e bakıp rahatlamanın onun aracılığıyla gelebileceğini hatırladım. Ve aslında Rab, Ester'in bu sorunu onun müdahalesi yoluyla çözmesini amaçlamıştı. Ama Rab başlangıçta ona Ester'in korktuğunu göstermek istedi ve o müdahale etmeyi reddetti. Bu yüzden ona Rab'be bakmayı öğretmek istedi. Ve sonra evet, rahatlama Ester aracılığıyla gelecekti ama Mordekai'nin düşünce tarzını değiştirmesini sağladı ve ona rahatlamanın başka bir yerden geleceğini söyledi. Gözlerimi yalnız sana dikerim. Rab bazen bizim için gözümüzü onlara diktiğimiz şeyleri sallar. Kurtuluş onlar aracılığıyla gelecek olsa bile.
Gerçekten. Ama gerçekten. Hepinize teşekkür ediyorum. Tanrı sizi korusun. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, Med ve İran Kanunu diyor ki, kral altın asasını uzatmadıkça iç avlunun içindeki kralın sarayına girmek yasaktır ve bu sırrı kim aşarsa öldürülür. Kapının bizim için açık olduğunu söylemek istiyorum. Kapı altın asa aracılığıyla sana ve bana açık. Altın asa nedir? İsa Mesih'in kanı. Öyleyse lütuf tahtına cesaretle gelelim. İsa'nın kanıyla en kutsal yere girmeye cesaret ederek. Uyruğunuz veya kültürünüz ne olursa olsun veya nereden olursanız olun, İsa Mesih'in çarmıhta dökülen kanı aracılığıyla Tanrı'ya yaklaşabilir ve dua edebilir bir ilişki içinde olabilirsiniz. Tanrı, doktorun muayenehanesi gibi ona ne zaman ve ne gün gideceğinizi belirlemek için hiçbir zaman belirli randevular belirlemez. Hangi zamanda ve ne zaman dua edilir? Rab bulunabilirken onu arayın. O her zaman mevcuttur. Kapı bize her zaman açık. Bir sorunun mu var? Şikayetin var mı? Onun için ağlayarak Tanrı'ya gitmek ister misin? Kapı sana açık. İbadet etmek mi, tapınmak mı, övmek mi istiyorsunuz? Kapı senin için açık. Tanrı Mesih'in kanı aracılığıyla size kapısını açtı. Tanrı'yla yaşayan bir ilişkiye girebilirsiniz ve dua etmek her gün soluduğunuz, her gün Tanrı'nın önünde nefes alıp verdiğiniz oksijen gibi olacaktır. Tanrısız bir dakika bile yapamazsınız. Çünkü o olmadan yaparsanız bu ölüm demektir. Hristiyanlık bize Tanrı'yla bir ilişkinin canlı bir ilişki olduğunu öğretir. Dua ederken hayatın erzakını alıyorum. Zayıflığını hisset ve zayıflığınla gel ve Tanrı'yla ilişki içinde ol. Tanrı'ya şükürler olsun ki Mesih'in kanına sığınmak için gelen herkes için kapıyı ardına kadar açık bırakır. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir.
Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.